Hayat, gidene kal demeyeceksin. Gidene kal demek zavallılara, kalana git demek terbiyesizlere, dönmeyene dön demek acizlere, hak edene git demek asillere yaraşır. Kimseye hak etmediğinden fazla değer vermeyeceksin. Yoksa değersiz hep sen olursun. Düşün, kim üzebilir seni senden başka? Kim içindeki boşluğu doldurabilir sen istemezsen? Kim yıkar yıpratır seni sen izin vermezsen? Kim mutlu edebilir seni sen hazır değilsen? Her şey sende başlar, sende biter. Yeter ki yürekli ol, tükenme, tüketme, tükettirme içindeki yaşam sevgisini. Ya çare sizsiniz ya da çaresizsiniz. Öyle bir hayat yaşadım ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önden, kendimi sahnede buldum, oynadım. Öyle bir rol vermişlerdi ki, öyle bir rol vermişlerdi ki, okudum, okudum, anlamadım. Konuştum kendi kendime evimde. Kimi kızdım, kimi güldüm halime. Sonra dedim ki, söz ver kendine. Denizleri seviyorsan, dalgaları da seveceksin. Uçmayı biliyorsan, düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan, hayatı uzaktan seyredeceksin. Öyle bir hayat yaşadım ki, öyle bir hayat yaşadım ki, son yolculukları erken tanıdım. Öyle kıymetliymiş ki zaman. Öyle kıymetliymiş ki zaman. Hep acele etmem bundan. Anladım, anladım, anladım.